Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Gon' pop it like Miley.
Aa, Tolunay açtı sandım.
<clears throat> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Batu'yla birlikte Minecraft Rush oynuyoruz.
Merhaba. Kanki şey al üstten.
İşte şunlar falan.
Elbise al elbise.
Ha?
Elbise al üstten. Aa, öyle al.
Aa,
Al üstten bunu. Haydi. Sen koş yol yap hadi.
şuradan
Aa dur bir dakika. Option.
şöyle şöyle.
Ya format attım ya kanki. T'ye ayarla. Bir gıcık olayım ki.
Ne 1.5 olacak la?
Gıcık olayım dedim lan.
Ha.
Hani T'den konuşuyoruz ya. Enter aldım onu.
Hı.
Oo kanki sen şurada dur da ben birazcık yol mol bir şeyler yapayım. Lan kılıç nerede oğlum, bayağıdır oynamıyoruz.
Buradan böyle bir şeyler geliyor bunlardan. Bir şeyler şey alıyor.
Kanki dur, şunlar da sende dursun.
Bir şeyler alıyor. Oh, ver ver ver.
Ben bir yol yapıp da geleyim hemen şuraya.
Allah.
Bizim mal niye yere çakıldı? Adam şey at kanki.
Bir tanecik değil ya. Unuttum sen.
Bronz at. Mikrofon basını kısayım biraz.
Ya.
Niye?
Ay şuradan. Anam. Ayağım vurdum ya lan.
Allah şey bitecek, bitecek.
La ben acılıyorum lan. Aha dur.
Kanki ben bayağı yaklaştım ha. Şey yap bak. Bir tane iki tane TNT yap, tamam mı? Bir tane de çakmak yap.
TNT neyden yapılıyor lan?
Üç tane şey silver.
Buradan mı? Yok. Bu. Yok. Allah Allah. Aa bu ip neymiş? Şerefsiz senin adını. Kaç tane yapayım?
Bir TNT.
İyi.
Hatta iki TNT yap kanki, sen garanti al. Bir tane de çakmak yap. Ben şunları patlatayım geleyim ya.
Hemen sereceğim seni.
Al.
At. Lan bunun niye topumu? Al kanka şunları da. Sen de kendine bir tane kılıç yap kanki.
Kılıç da şuradan yapılıyor değil mi?
He. Bana da yap bir tane kılıç. Sonra da döverik adamlar dışına.
Bir tane daha yok mu lan? İkilik yap.
Aa dur bekle atayım.
Heh, tamam.
Ah.
Lan.
<laughs> Hadi lan adamlar bize gelecek bak.
Ben aldım seni. Dur onları
Bak geliyorlar mı? Ne oluyor orada?
al. Al şunu. Kes çeneni.
Tamamdır.
Al.
Ben şuradan bir tane işte bulayım.
Baba baba ne yapıyor lan onlar? Kanka bana yay yap lan. Yay neyden yapılıyor? Adamlarda bir hücum var da.
Altın kanki altın. Hem de bayağı bir altın yapmam lazım.
Kaç tane?
Gel gel hadi.
3 istiyor lan.
Hadi hadi. 3 bir de şey olacak oğlum orada.
Lan kılıç attım. Ver kılıcımı ver. Hah. Var mı lan altını?
Koş kanki koş koş. Hadi bak şunları hemen indirek.
Allah!
Buradan sana ben sana yay yaparım.
Allah lan aşağı düşecektik baştan. Kanka yolu sapıttım, <laughs> aşağı düşüyordum. Bu ipne de yay var mıdır? Kanka bir sürü bloğum var. Dur bekle şunları şuraya koy. Allah ölecek şimdi bunlar yapar.
Kanki buradan dikkatli çık aman ha düşme.
Ops, ops. Allah yapıyordum. Kanka TNT yerleştir gönder. Gönder gönder gönder.
Anda bir tanesi gitti dur.
Geberin lan lanet olası.
Leş kargaları. Ya ben ah.
Aha öldüler. Kanka saldır saldır saldır.
Dö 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 dö.
Allah.
Vur vur vur. Ağzına ağzına vur kanka adamları.
Geber lan sürtük pislik.
Ah öldürdük hepsini temiz.
Oş al bunları aşağı düşme.
Şuraya kapat.
Oo.
Yeşil takımı felç ettik de kanki.
Felç. Çarpıldılar.
Aynen dur şuraya ben bir tane chest koyayım.
Lan. Bizimkiler şey etmiyorlar lan. Güzel. Şunu biraz arttırayım ya. Şöyle altın. Lan oğlum altın yok mu lan? Ha varmış. Hah, ben yayı çok seviyorum.
Varsa orada varmış kanki.
Tamam, 2 levellik yay yaptım.
Tamam bir tane de ok yapacaksın ekstradan.
Ya oğlum gene mi altın ya?
Oradan al ya. Kanki ben iki tane daha şey attım buraya demir. Sen oralara yap bir şey.
Demir memir istemiyorum, ben altın istiyorum ya. Ben altın.
Tamam işte demir memir attım sen bana item
Acaba bunlar nereden geliyor? Nasıl bir şey yapmış bunlar ya?
Ne?
Nereye sıçacak?
<clears throat>
Lan aynen. <laughs> Yardır onlar orada dövüşüyor.
<laughs>
Yok lan. Nereden lan? Ha vallahi dövüşüyorlar.
Erhan.
Aha lan altını gördük. Ha hadi oğlum hadi gel gel ha.
Erhan.
Ha.
Şeyden de bahset la, yeni videolardan falan.
Yeni video.
Hani bilgisayarı topladın ya.
Ha. Beyler, yeni bilgisayar dizdim.
Ben geleyim mi?
Artık daha iyi video gelecek.
Yani daha da seri gelecek daha doğrusu, iyi derken.
Aynen. Canlı yayın olayına falan da bulaşıyorum.
Aynen, video altına zaten koyar Erhan şeyleri. Canlı yayın linkini falan.
Aynen. Şunu şu lan oğlum burada hile çoklaşmaya başladı değil mi? Oha ben mi beceriksizim lan, hile değil de.
Kanki MCSG'de de çok ping var ya. Oynanmıyor da. Sarı bana atma diye baba ya ittifak yapacağız. İbneler.
Sarı mı lan onlar?
Hayır, onlar kırmızı.
Ha onlar bize diyor. Aa mal kepti aşağı.
He he. Vur vur kanki, kafasına kafasına vur.
Lan.
Aman ha.
Oğlum ben bu yayı çok iyi kullanırdım. Bayağıdır bilmiyorum.
Kanki bir şey söyleyeceğim. Bana TNT yap.
Obo!
<laughs> TNT yapıp gele.
Headshot yedi ya lan.
TNT yapıp gelebilir misin?
Lan yok mu? Ben kaçar. Yolcudur Abbas yolcudur Abbas bağlasan durmaz dediler ha. Şaka yaptım. Ben diyorum onu.
Kanki hemen bir TNT yaptık hadi ya.
Oğlum şunları bekle yapayım. Şuradan da ben
Ben burada duruyorum çünkü adam gelirse adamları öldüreyim.
Kanka 2 TNT yaptım. Çakmağın var mı?
Var var, çakmam var. İki tane yetmez kanki buraya.
Lan oğlum koltuklarım gidiyor.
3-5 tane bir şey yap.
Tamam. Zaten kaç tane yapabiliyorum? Bir 4 3 tane yapabiliyorum.
Oha, adamdaki hileye bak. Allah düştüm kanki, adamda felaket hile var.
Salın lan Batu'yu.
Allah var ya, bir hileye açtı çat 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 diyor.
Abo kanka ora karıştı. Abo çarşı karıştı usta. Aşağı düşürdüm birini de.
Kanki şey <laughs> sen geri gel, bana TNT'ler at, ben gideyim onların hepsini.
Hey, senin ben geçmişini sikeyim, vurdu beni. Allah ölüyor.
Kaç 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 kaç.
Oğlum orada ça ne kapınızın önünde oynayın ya çocuklar.
Kanki koş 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 koş, buraya gel. Bana şey at.
Niye?
Şunu alayım ben. Şunu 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 al.
Ne atayım? Al şunları.
TNT ile şey at. At at at.
Çakmak yok mu?
Vay, çakmak da yok. Dur ben yaparım çakmak.
Şuradan al yap hemen. Ben buradan şunları okuyayım. Dışık. Dışık.
Aa, çakmak altınla yapılıyormuş lan.
Dışık.
Altın var mı?
Altın. Var bir tane.
Bir tane.
Al.
At. Çakmağın altına. Oğlum ne yapıyorlar onlar orada?
Oğlum diyorum ama çarşı karıştı orada. Ben şöyle gideyim oraya bloklayayım.
3 tane çok güzel.
Kanki oradan da birbirimizi yardırırız.
Bir tane HS. Abo HS.
Allah. <gasps> Mavi takımı değiştiler kanki.
Lan ne oldu? Gözün önüme geldi, korktum lan.
Mavi takımı değiştiler.
Kanka çarşı karışmış orada. Şuna bir tane koysam.
Vur kanki onları.
Aha.
Vur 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 vur.
Geber lan. Geber lan. Geber lan. Hah var.
Birini öldürdüm kanki ben.
Kanka üstte düşürüyorum. Düşüremiyorum.
Düşür.
Gideceği yöne atıyorum, gitmiyor adam. Aha vurdum. Oo.
Onu da kestim kanka.
Adam hareket edemiyor kanka, niye öyle?
Pink vardır belki. Kanki ben bunları temizledim ha, buradakileri düşürdüklerini.
Geliyorum geliyorum. Adamlar burada iyi karıştırdı kanka, hadi gidelim.
Ben şimdi şunların peşinden. Bizim mal ne yapıyorsa, bir tane mal var ya bizde.
Ya adam base koruyor. Ananı sikeyim abo. Aşağı düşüyordum ya lan.
Aman ha.
Ne oldu? Ben nereye geldim lan? Ben düştüm mü yok? Ha düşmedim.
Aa kanki adam geliyor bak gel.
Benim beynim sulandı.
Buna buradan bir ok at iki tane. Vur vur vur.
Kanka bence o hardcore hile.
Ok at ok at ok at ok at ok ok.
Ananın hileye bak ya.
Oha! Best hile arkadaş, yok böyle bir hile ya.
Of.
Ama bu base'te bu adam da yok ki, bu geri zekalı neredeyse. O da gitmiş yeşillere salak. Çok hile var oğlum ya. Hileli geçsek sıkıntı. Hileli yenilsek sıkıntı. Bu adam da ne yapıyorsa burada. Gelmiş bizim itemlere çökmüş Erhan.
Kanka ben ipnelik yapacağım. Arka taraflarından dolanacağım onları. Nasıl fikir?
Yok öyle yapma. Öyle yaparsan çok daha sakat.
Değil mi? Onlar bize dolanır.
Kanki başına önlem koyup da yazman lazım.
Öyle mi? Hı.
Adam var ya bütün silverleri almış. Cepçilik yapmış atmış cebine.
Ben F'yi bulamadım geri.
Ya bu çocuk geri zekalı, yemin ederim geri zekalı. Yoktu chest diyor, yalana bak. Biz chest'e en az 10-15 tane şey koyduk lan. Vicdansız.
Hiç. Aha lan
Sen bari yalan söylemem lan. Bir de diyor ki chest'te hiç yoktu diyor. Bak altın elma atıyor. İbne. Sen orada karnını doyururken.
Abo.
Ne oldu kanki?
Bu kim? Bu bizim adam mal ha. Yaptığı işe bak. Geri zekalı.
Salak ne yapsın? Avel kardeş avel.
Ha aşağı atladı bak. Bak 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 bak. Adam hareket etmiyor.
Aşağı atınca geri mi çıktı yukarı? Eğer öyleyse hiledir kanki.
Şey hilesi o. Anti knockback mi? Ne öyle bir hile var. Düşmüyor onu açınca. Hile kanki ya. Bir çöpe düşmedi işte.
Bunlar orul. Bunlar orul orul.
Ha geliyor gene kanki biri. Hile mile adam buna dikkat et. Chestplate yap da kendine bir tane.
Chestplate yapayım ya. Niye yapmıyorum lan? Şuradan mı yapılıyor lan? Yok şuradan. Şunu yapak da bari hileye karşı daha fazla. Ya siktir git ya. Şu hatayı yapıyorum. İn. Şunu gideyim de döveyim de. Allah orada 3 kişilermiş lan.
Ben giderim keserim de kanki bir iki tanesi.
Ben de giderim lan.
Allah kaç. Erhan topuk.
Aha aha gotok yedik. Allah. Deldiler arkaya usta. Usta arkayı deldiler. Silah çekildi, mertlik bozuldu, kaç. Lan daldılar bunlar. Ya adama baksana ölmüyor usta. Bu nasıl bir haşk lan? Kaç kişiye birden vurabiliyor bunlar? Abo yemeklere neyim bak. Geliyor. Aç karnını doyur Batu abi ya. Yok mu lan ya? Lan o kadar adam öldürdü.
Kanki bir tane ok yok mu? Bir tane bir tane.
Yok kanka, ben de onu arıyorum.
Harbiden mi?
Vallahi. Ne oluyor lan?
Bir tane. Aa ben.
Oğlum buna.
Sen öldün mü?
Ah! Allah o yay fırla diyor. Kanka. Ha ok var lan, 6 tane var. Ben yay istiyorum sandım pardon.
Al kanki yay.
Hani. Lan bu ne, oyun donuyor.
Al. Ben de bayağı bir item varmış oğlum.
Lan ver. Şerefsiz aldı şerefsiz.
Allah 3 level kılıç attım.
Ne kılıcı lan. Ya benim yok mu ya?
Oha bu adam hile değilse ben bir şey bilmiyorum. Vallahi bir şey bilmiyorum. Adam ta... Tövbe ya. Ben bir de hile değil değil mi? Yemin ederim ta adam base'ten bana ok alıyor, sallıyor ya.
Lan bu müzik nedir be?
Kase var.
Ha. Lan oğlum siz kime şekil yapıyorsunuz? Lan oğlum Batu. Vallahi nakattan.
O tövbe yarabbim tövbe ya.
Batu cici. <laughs> Vay tipini. Lan bak ben Sivas diyorum adamın yema koruma. Ok atmayın.
Adam ta nereden şey atıyor ya peki.
Oğlum benim yayım niye yok? Geç.
Adam var ya ta base atıyor ha. Ta sizin oradan buraya nişan almış buraya atıyor.
Kanka adamlar diğer taraftan yol yapmıyor değil mi? Ağzına sıçayım ağzına. Lan nasıl vuruyor bu? Batu yay yok mu lan? Kanka adamlar diğer taraftan dolaşıyor mu? Yok.
Ne yapacağız Erhan? Erhan onlar bizim base'e yol yapıyorlar oradan.
Bilmiyorum ki. Aynen.
Galiba kanki ben buradan yardırıyorum.
Kanka sen yardır, ben de base'e dönüyorum.
Tamam. Bu chest'ten item al da git kanki. Chest plate falan.
Kanka var benim her şeyim. Ben ne koydum zaten oraya.
İşte diyorum ben de al. O zaman base'te ham madde yap kanki, item yok. Yani. Oha adamdaki hileye bak be. Ya var ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya böyle bir hile yok ya.
Var artık. Bizde uçmayan haç yap.
Adam var ya kanki beni bir sektirdi ta tavana kadar. <laughs> Ben hiçbir şey yapamadım.
Şu. Aha bizim abo bizim adama girdiler ki ne girdiler.
Ben chest'e bir şey koymayacağım.
Vallahi var ya bir delik daha açtılar herhalde bizimkiler. Kodeks canım nasılsın?
Aha da oradalar. Geçmiş olsun. Buraya gelecekler direkt.
Kanka buraya sürüyorum amına.
Öyle olmuyor işte kanki. Kanki al. Gel, neredesin? Gel şuraya. Salak gel şuraya.
Oğlum sur ölüyor.
Buraya şey attım, onları al vallahi. Şu adama verme şu. Gerizekalı.
Ne yaptın lan?
Attım oraya oğlum, arkasına, arka tarafına attım.
Oğlum bir...
Adamlar geliyor aha.
Oraya sur öldüm.
Sürmür örmeyle olmuyor işte. Adamlar direkt çıkacak öldü şimdi.
Ya hay sikeceğim. Hay sen okuyun ayarını sikeyim ben. Hadi bir ok atayım.
Bak adam aşağı düşmüyor, görüyor musun? Vuruyorum vuruyorum, işlemiyor adama.
Ana. Değil mi bak. Neyse bizi öldürür. Lan aşağı ben düşeceğim. Şerefsiz. Şerefsiz. Lan burada bu.
Bak bak bak. Bu hack değilse var ya anında şey yani.
Aha laga bak abu.
Pink.
Adamlar şey olmuyor. Şurayı bir kapatsana. Kapanmıyor.
Adam var ya oto vuruyor, oto oto.
Oha. Ama yuh. Anam oğlum iş sektiriyor adam.
Erhan kılıcın yok mu?
Öldürdü.
Ya işte ya.
Anasını sikeyim, oyun neyin kastı ne oldu?
Aa, adam öldürdüm kanki.
Aha aha aha. Aha aha.
Yatak nerede? Yatak yatak.
Bilmiyorum, şu adama gitti herhalde.
Yatağı geri koy. Yatak nerede?
Adam da lan, adam da bende değil.
Geri zekalı yatağı koy. Aptal. Yatak yok bende de. Erhan bak be, envanterine bak be.
Yok lan yok. Yok.
Kanki vallahi ben oraya gidersem Erhan tek yeter alırım.
Hadi gidelim kanka. Anam. Ok yok.
Bak birisi geliyor yazdı. Nereden geliyor adam?
Şeyden diğer taraftan dolanıyorlar.
Dolaşsınlar. Anda yatağı aldım.
Onların geçmişini sikeriz değil mi? Bir bok yemeyeceğiz aslında. Şu kılıcı alayım.
Çok mu hızlı geliyorlar?
Lan chest plate var.
Erhan Erhan Erhan. Adamı savun kanka, adamı vur vur bir şeyler yap adamı.
Ne? Nerede ki?
Geliyorlar bak bizim orada.
Kanka vallahi zırhım falan oldu. Lan.
Yatak yeri nerede? Yatak yeri. Gerizekalı aç şurayı çabuk. Aç. Lan aç şurayı aç. Yatak koyacağım Erhan ya.
Kanka geliyor.
Aç şurayı aç aç, yatak koyacağım mal.
Domburan alarman, yürek sazım çalarman, dındırırın dırırın dırırın dırırın. Gelin lan. Yemeğim yok. Öyle ac öleceğim ama. Piçe bak ya yatıyor.
Bak bak bak, görüyorsun değil mi hileyi?
Abo abo.
Atu ekmek at lan bana bir.
Erhan bir çekil gitti ya.
Oğlum benden ne alakası var?
Ya adam oradan geliyor vuruyor. Hileyle. Benim itemleri al. Benim itemleri al benim.
Öldün mü?
Ay senin.
Ana bu ne kadar item lan? <gasps> Orospu çocuğu. Senin ne desem boş AMK.
Senin ben hileni var ya.
Lan sikime şek. Oğlum bir durmuyor ki bunun hilesi.
Hı.
Ama. Sen ananın ırzını sikeyim orospu çocuğu sen.
Adam otomatik dönüyor oğlum, otomatik.
Vur Joker vur, kulaklara kulaklara. Siktir git lan. Siktir git lan. Oğlum gitmiyor ki adam şey. Bukta kaldı amına koyayım, bizi öldürmek adam imanı mı? Şuna bak, adam hareket etmiyor ki, havaya kalkmıyor.
Hı.
Havaya bir kaldırsa. Senin
Hile bu işte. Ben sana diyorum şu rush videosu çekmeyek. Daha da geliyor çekek çekek çekek. Hı, ne oldu çektik de ne oldu, hoşuna gitti mi?
iyi siktiler.
Adamın kılıcı kırıldı.
Biliydim böyle olacağını. Biliydim bok da çıkar ya. Amına koyayım kendi yatağımı kıramıyorum. <laughs> Kırayım da ipneler şey olmaz. Yok. İlla o mu kıracak? Yoksa TNT mi lazım?
Adam var ya bir ok atıyor.
Lan anası sikildi. Lan senin ananın geçmişini sikeyim. Senin ananın kızlık soyadını Gene yenildik mi lan?
İşte. Aman ben bir daha çekmem baş videosu.
Hı. Çekin çekin.
Kapat videoyu da çek boşver.
Ve biz izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.